Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok büyük bir maçtayız. Evet, Altay versus Hasan. Bakalım. Hasan mavi takımda. Altay turuncu takımda. Bakalım kim kazanacak? Bakalım. Hasan vurdu. Bakalım. Hasan vuracak gibi. Hasan vurdu ve gol. Hasan. Hasan vurdu. Evet, maç başladı. İkinci tur Altay vurdu. Çok üste gitti. Yine çok üste gitti. Ve Altay vurdu. Hasan kendi, kendi kalesine. Üç, iki, bir, başla. Evet. İkisi de giriyor topa. İkisi de aynı yerden girecekti. Evet. Has Hasan'ın şeyine gidiyordu. Kalesine gidiyordu top. Hasan vurmaya çalışıyor. Evet. Evet, şu anda top Altay'ın kalesi. Altay'ın tarafında. Hasan ballı deyip durma. Hasan! Vuramadı! Hasan! Altay vurdu! Vuramadı! Altay vuramadı! Çıktı! İki kazma. Tamam, iki kazma. Hasan. Altay vurdu. Altay. Altay vuruyordu. İkisi de topa vurmaya çalışıyor. Bir bakalım hangi kaleye girecek. Ve o top top top. Evet, yerden izliyoruz. Evet, Hasan'ın arabasını görüyorsunuz. Evet, pek göremiyorsunuz çünkü Hasan çok hızlı. Evet, burada Altay'ın arabası. Altay bize şekiller yapıyor. Neyse. Altay kendi kalesine atacaktı.
Tamam, abartıyorum. Evet, Altay vurdu. Altay gidiyor. Altay hala gidiyor Altay. Altay vuramadı. Evet. Hasan vurdu. Bakın bu topu kim vuracak? Oo. Oo, Altay! Kalesinde! Altay sonunda kurtardı. Altay! Yine, yine bir şans kaybetti Hasan. Hasan! Yine bir şansı kaybeden Hasan. Evet, bu, bu şekilde ne düşünüyorsun? Bu şekilde ne düşünüyorsun Hasan? Evet arkadaşlar, birazcık küfür dediği için maalesef söyleyemeyeceğim. Top bana doğru geliyor. Evet. Bir bir şu anda. Altay vuramadı. Altay vuramadı. Gol şansı var Hasan'ın. Hasan'ın gol şansı var. Hasan! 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 Hasan çok büyük bir şansı kaybetti. Hasan! Evet, Hasan ballı diyor Hasan'a. Hasan ballı diyor Altay'a. Bilmem. Bak. Şimdi top buraya doğru geliyor. Doğru uçtu top. Evet arkadaşlar. Şimdi seyircilerimiz var. Seyircilerimiz var. Bir sürü bakın. Milyonlarca. Evet, bu da sahanın iyice yukarıdan görünüşü. Altay geliyor. Altay. Altay. Evet. Şurada top. Bakalım kim vuracak. Altay vurdu. Hasan. Hasan. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bir. Başla. Evet.
Altay! Altay! Çok yukarıdaydı. Hasan. Hasan şansı çıktı burada. Altay! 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 Çok iyi bir gol. Ve
Goal to number two for that.
Altay kazanmış oluyor. Altay! Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.